Hıdrellez hayrına gelen davetlilere keşkek ve höşmerim dağıtıldı. Türkali Köyü Muhtarı Mehmet Afacan, geleneksel olarak her yıl yaptıkları Hıdrellez hayrının böyle ilgi görmesinden memnun olduklarını söyledi.
Bu geleneksel hayırları her sene yaptığımızdan şu kalabalık coşku son derece memnun ediyor. Partimizin çoğunlukla katılışından dolayı memnunum.
Kendisi de Türkali Köyü'nden olan KRT Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yılmaz ÖZBAY da Hıdrellez hayrının birçok köyden önce Türkali'de yapılmaya başlandığını ve bugüne kadar aralıksız yapılmasının mutluluğunu yaşadığını ifade etti.
Türkali Köyü'nün Hıdrellez hayırı oldukça ünlüdür diyeyim ben. Bir defa etraftaki köylerde Hıdrellez hayırı yapılmazken sadece denebilir ki Türkali Köyü'nde yapılıyordu ve şimdi Balıkesir geneline genişledi bu olay. Bir defa bugün de gerek köylümüz, köyden yetişmiş elemanlar mutlaka gelirler. İşte bir tanesi benim yanımda amcamın oğlu Necaver ÖZBAY İzmir'den geldi. Dolayısıyla biz de bu çoğu zaman belli bir süre göremediğimiz kişileri görmüş olmaktan mutluluk duyuyoruz. İnsanlar gerçekten Türkali Köyü'nde işte böyle bir hayırı tattıkları için de oldukça mutlular. İnşallah gelecek sene yine aynı şekilde bu günleri görürüz. Ve tabii ki sadece sıradan bir gün değil, inşallah CHP iktidarında görürüz diyorum ben. Nice Hıdrellezlere.